Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Amazon Shop 88 adında bir siteden bahsedeceğim. Sitemizde yatırdığımız dolarlarımızı katlayacağız arkadaşlar. Size birazdan bunu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar, bu videolar ücretli ortaklıktır. Yani ben bu videoları hani yatırım tavsiyesi olarak anlatmıyorum. Belirli bir ücret karşılığında bu sitelerin tanıtımlarını yapıyorum. O yüzden yatırımlarınızı yaparken dikkat edin. Şimdi arkadaşlar, aşağıya bıraktığım linkten öncelikle bu siteye geliyorsunuz. Yani basıyorsunuz, sizi direkt olarak bu ekrana atıyor. Size de bu davet kodu dolu oluyor. Ondan sonra siz buraya gelip bir e-mail hesabınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında şifrenizi yazıyorsunuz. Şifrenizi tekrar giriyorsunuz ve kayıt ola basıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında zaten hesabınız oluşmuş oluyor. Onun haricinde burada bir dil seçeneği var. Şöyle basalım yukarıda. Görmüş olduğunuz gibi Türkçe, işte Rusya, Vietnam, Endonezya, İngilizce, Brezilya. Bu dilleri seçebilirsiniz arkadaşlar. Sizin için daha kolay olur. Şimdi arkadaşlar, benim zaten halihazırda bir hesabım var. Ben hemen o hesabıma bir giriş yapayım. Şu an hesabımıza giriş yaptık. Bizi böyle bir ekran karşıladı görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar, burayı Türkçe'ye çevirerek siz de okuyabilirsiniz. Hani yatıracağınız paradan ve günlük elde edeceğiniz gelirlerden bahsetmiş burada. Onun haricinde işte Customer Service'e ulaşabilirsiniz arkadaşlar herhangi bir şeyde, sorunda. Bunu kapatalım arkadaşlar. Öncelikle bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor görmüş olduğunuz gibi. Yukarıda bir pano var. Buradan sürekli olarak resimler gelip geçiyor. Onun haricinde arkadaşlar işte yükleme yapma ve geri çekme var. Invite var. Onun haricinde şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar VIP 1, VIP 2, VIP 3, VIP 4. Bu şekilde VIP 9'a kadar giden bir yatırım şeyi var arkadaşlar. Yeri var arkadaşlar. Orada da görmüş olduğunuz gibi VIP 0'dan VIP 1'e kadar arkadaşlar 2 tane, VIP 2'den de VIP 4'e kadar 5 tane, VIP 5'ten VIP 9'a kadar da 8 tane sipariş çıkartabiliyormuşsunuz günlük. Bunların yatırımları da tabi değişiyor. İşte mesela VIP 7'ninki 2500 dolar. Size günlük işte %38 kar bırakıyor. Onun haricinde diğeri 1500'müş, %37 bırakıyormuş falan arkadaşlar. Bizim şu an sahip olduğumuz %30 bırakıyor arkadaşlar. Ve bu 2 dolarlık. Bizim de şu an zaten hesabımızda 2 dolar var. Ben size bunu nasıl yatıracağımızı göstereyim öncelikle. Burada recharge kısmı var arkadaşlar. Buraya basıyorum. Yani şarj etme kısmı. İstiyorsanız bu kare koddan, yani QR koddan, istiyorsanız da buradaki Kodunuzu, yani cüzdan adresini kopyalayarak alıyorsunuz arkadaşlar bunu. Kopyalıyorsunuz, sonra Paribu, Binance veya artık ne kullanıyorsunuz, o cüzdan hesabınıza geliyorsunuz. Buradan Tether'i seçiyorsunuz. Tether'i bulduktan sonra yatır değil çek kısmına gelip alıcı adresini giriyorum. Buraya işte 2 yazıyorum mesela arkadaşlar. Tabi TRC, ERC varsa TRC'yi seçeceksiniz. Buraya 2 yazıyorsunuz ve USDT çek diyorsunuz. Sonra telefonunuza ve e-mailinize gelen şifreyi onayladıktan sonra para hesabınıza gelmiş oluyor arkadaşlar. Bir müddet bekliyorsunuz tabi. Onun haricinde sonrasında sizin hesabınız tabi aktif oluyor arkadaşlar. Siz de geliyorsunuz burada. Bu şekilde bekleyin. Para kazanma kısmı var arkadaşlar. Start dedim burada. Tekrardan start diyelim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an bize bir tane ürün verdi. Bunun fiyatı 1 dolarmış ve bize bunun %30'unu veriyor demiştim zaten. Şu an bize 0,30 USDT verdi, yani 30 cent verdi. Bunu submit order diyoruz, yani gönder diyoruz arkadaşlar. Evet, başarıyla gönderildi görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında bir daha basıyorum. Tekrardan ürün geldi ve submit order diyorum. Ürünü yolladım. Ve görmüş olduğunuz gibi şu an 2.30 var. Bunu da yolluyoruz. Ve 2.60 oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Buradan da yaptığımız siparişleri kontrol edebiliriz. İşte tamamını. Ondan sonra işte bekleyenleri, tamamlananları ve donanlar arkadaşlar, yani olmamışları. Onun haricinde şöyle ekrana baktığımız zaman arkadaşlar bir üye kısmı var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu yatırıyorsunuz parayı, bu içeride kalıyor 7 gün işte. Mesela 365 gün, 30 gün gibisinden arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Tabi bunlara girmeyin, paranızı içeride bekletmeyin. Ne olacağı ne olmayacağı belli değil bu tür sitelerde. Onun haricinde şurada bir invite kısmı var. Yani davet kısmı var arkadaşlar. İsterseniz buradaki kodu kopyalayın. İsterseniz yine bağlantı adresinizi kopyalayın ve arkadaşlarınızı işte WhatsApp, TikTok, YouTube, Instagram, Telegram gibi platformlardan atarsanız ve arkadaşlarınızı kendi üzerinizden kaydettirirseniz onlardan da belirli miktarlarda kar marjı elde ediyorsunuz. Mesela %10, mesela %3, mesela %1 gibi. Her yüklemelerinde tabii bu. Onun haricinde arkadaşlar şöyle aşağı doğru indiğimizde partnerleri gözüküyor. İşte Amazon, Shopify, Alibaba, Walmart, Lazada ve iki tane daha site var. Burada da insanların günlük kazançları, yani şu anda elde ettikleri kazançlar gözüküyor. Sırayla geçiyor görmüş olduğunuz gibi. Bugün mesela biri 1798 dolar kazanmış.
Onun haricinde arkadaşlar şimdi şöyle bir de şey var. Customer servisleri var sağ üstte. Ona basıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 11 ile gece 11 arası, yani tam 12 saat çalışıyorlar. Telegram'a basarsanız direkt olarak Telegram'a gönderir sizi arkadaşlar. WhatsApp yok. Telegram'a atar buradan sizi. Onun haricinde bu şekilde bu kısım var. Bu kısımda da arkadaşlar işte takım raporunu görebilirsiniz. Tabii şu an açılmadı, niye bilmiyorum. Takım raporları kısmına bakabilirsiniz arkadaşlar. Team Report yazan kısımda. Onun haricinde arkadaşlar şöyle mesaj kısmı var. Herhangi bir gelişmede size haberdar ediyor bu sistem. Onun haricinde işte pasaportunuzu güncelleyin kısmı var arkadaşlar. İşte mesela şifrenizi değiştirmek istediğinizde ilk önce eski şifreyi sonra yeni şifreye giriyorsunuz ve onaylıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada yatırım yaptınız. Mesela nasıl çekersiniz bunları gösterelim arkadaşlar bir de. Şimdi withdraw diyoruz arkadaşlar şuradan. De buraya göstereyim size. Şimdi arkadaşlar öncelikle <clears throat> biz kendimize bir cüzdan ekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen onu ayarlayalım. Ha, buradan da Recharge Record'dan da arkadaşlar size gelen paraları görebiliyorsunuz. İşte dediğim gibi ücretli ortaklık ve bana 2 dolar geldi mesela. Şuradan arkadaşlar withdraw diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar USDT TRC20 cüzdan adresi diyor arkadaşlar. Buraya geliyorum. Tether USDT'den yatırı buluyorum. Bunu kopyalıyorum. Pardon, kopyalandı TRC20. Ondan sonra arkadaşlar şöyle ekran yüklensin aynen. Bunu buraya yapıştırıyorum. Sonrasında işte şifremi yazacağım. Görmüş olduğunuz gibi şifremizi de yazdık ve modify diyoruz arkadaşlar. Evet, operasyon tamamlandı. Tekrardan ana ekrana attı. Görmüş olduğunuz üzere. Onun haricinde <clears throat> şimdi biz tekrardan şuradan çekim diyoruz. Withdraw'a basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra biz burada işte arkadaşlar biz işte 0,60 kazanmıştık. 0,60 yazıyorum. Şifremi yazdım ve withdrawal diyorum arkadaşlar. İşte arkadaşlar ve bekliyoruz. Kısa bir süre sonra tekrardan bu para hesabımıza gelmiş oluyor. Yani siz de bu şekilde yatırım yapıp yatırımınızı kısa bir süre içerisinde çekebilirsiniz görmüş olduğunuz gibi. Ama yine söylediğim gibi bunların tamamı ücretli ortaklıktır. Bu yüzden yatırım tavsiyesi değildir. Yaptığınız yatırımlarla hani herhangi bir sorumluluk almak istemem. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.